Lucifer şarkı mı çıkarmış? Bu izlenir. Bu mu? Oha, Lucifer Elraene elma.
An zaten iyisiniz. Özgüvenler mükemmel bu arada. Dediğim gibi bu özgüvenlerin yarısı bile yoktu bizde. Açmamız daha uzun sürdü çünkü bizi anlatan biri yoktu şu ana kadar. Yani şu an şanslısınız, mesela sosyal medya var. İşte izliyorsunuz, öğreniyorsunuz, görüyorsunuz.
Nervious Fail. Tamam, açacağım.
O zaman sosyal medyada da bu kadar şey yoktu. Enes vardı amına koyayım. Enes'i mi izleyeceğiz? <laughs> Anladın mı? Neyse, bir de Elraene, bir Twitch'çi bir tane Elraene var. Şey bana bok atmış da göbeğiyle böyle oturuyor, izliyor falan. <laughs> Göbeği klavyeye değiyor. <laughs> Yani burada
Diyorum el
Elraen'in göbeği yok lan. Var mı?
hareketleriniz. El hareketiniz. El hareketiniz bile oturma tarzınızı değiştirebilir arkadaşlar. Sadece el hareketleri gibi düşünmeyin. Bakışınız, hareketler, yüzünüzdeki ifade, yüz mimiğiniz. Çok önemli arkadaşlar. Yani dediğim gibi yüz mimiğiniz böyle şaşkın bir şekilde kalırsa siz konuştuğunuzda sizi takmazlar arkadaşlar. Veya o ortamda dikkat çekmezsiniz. O yüzden yüz mimiğinizin gayet sert, kendine güvenir bir şekilde ve
Bunu izleriz. Bu önemli video. Bunu izlememiz lazım. Gerçi herkes izlemiş ama.
Yok, Elraene.